İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Giza piramidinden Sfenkslere. Antik Mısır'ın gizemli dünyasından kralların büyülü yaşantısına. dört bin beş yüz yıllık Mısır tarihine ışık tutan Türkiye'nin ilk sanal gerçeklik müzesi Müzeverse, sanatseverlere kapılarını açtı.
Açılış içeriğimizin adı Piramitlere Yolculuk. Ziyaretçilerimiz dört bin beş yüz yıl önce getiriyoruz. Firavunlarla, eski tanrı, Mısır'ın tanrılarla buluşabiliriz. Gözlük takıp üç yüz altmış derecedeyiz ve yürüyoruz film içerisinde. Ses geliyor, görüntü geliyor. Grup, sosyal, kolektif bir deneyim olduğu için duygu paylaşıyoruz. Bu çok önemli bizim için, çok önemli bir nokta. Ve kırk beş dakika boyunca sekiz yüz elli metrekarede yürüyorsunuz kaşif olarak.
Teknoloji, tarih ve sanatı bir araya getiren piramitlere yolculuk, Antik Mısır'ın keşfi gösterimiyle ziyaretçiler tarihin önemli alanlarını yürüyerek interaktif bir keşfe çıkıyor.
Öncelikle Müzeverse'te sizi eğlencenin geleceğini deneyimleye davet ediyoruz. Nasıl başladı? Çok ödül kazanan ve yedi ülkede faaliyet gösteren sanal gerçeklik şirket Excurio işbirliği ile böyle bir yepyeni teknoloji Türkiye'ye getiriyoruz. Türk şirketimiz V R Future ile böyle bir yepyeni teknoloji hakkında ve bu yepyeni sanat biçimini hakkında farkındalık yaratmak için böyle bir sanal gerçeklik müze Türkiye'ye getirmeye karar verdik.
Türkiye'nin ilk sanal gerçeklik müzesi Müzeverse, Unique İstanbul'da ziyaret edilebilir. Dünyanın sonunu getiren bir salgın. Salgından kurtulmaya çalışan seçilmiş bir grup insan.
Dünyanın sonu geldi.
Yani biz de şu an canımızı kurtarmak için sığınağa yetişmeye çalışıyoruz.
Ali Adnan Özgür'ün yönettiği ve Sarp Bozkurt'la kaleme aldığı macera komedi türündeki Dünya Varmış filminin galası A K M'de gerçekleşti.
Çok uzun zamandır aslında postapokaliptik bir dünyada yaşıyoruz. Yani sürekli bu dünya sonu hikayelerini dünya sinemasında da takip ediyoruz. Biz de özellikle son pandemiyle beraber bu meselenin içinde kendimiz de kaybolduk.
Başrolde Engin Altan Düzyatan, Sarp Bozkurt, Melisa Şenolsun gibi isimlerin yer aldığı film, bir grup insanın sığındıkları otelde başına gelen ilginç ve komik olayları konu ediniyor.
Aslında çok alışık olduğumuz bir tür değil. Gerçekten işte filmin başında kıyametin kopmasına yirmi dört saat var ve ben bir taksi şoförünü oynuyorum. Bir anda taksiye bir kadın biniyor ve hiç görmediği bir cihaz uzatıp burayı takip et ve beni buraya götür diyor. Ve bir şekilde bizim taksi şoförü Nuh da kendini e, bu Ark Otel'in içinde buluyor.
Uzun hazırlık sürecinden sonra vizyona giren film, yapay zeka efektleri, senaryosu ve özel kostümleriyle Türk sinema sektörünü farklı bir noktaya taşımayı amaçlıyor.
Ulan dünyanın sonu geldi, ben hala patates soyuyorum.
Dünyanın en çok okunan ve en fazla dile çevrilen eserlerinden Küçük Prens, Fransız yazar Antoine de Saint-Exupéry'nin kaleminden çıktı. Tiyatroya, sinemaya, hatta şarkılara ilham olan hikaye, bu kez canlı bir gösteriyle sekseninci yaşını kutluyor. Paris, Sydney ve Dubai gibi şehirlerde kapalı gişe sahnelenen gösteri, dünya turnesi kapsamında İstanbul'da. Nesillerdir okunan bu klasik macera, teatral gösteriler, dans ve hava akrobasisiyle sahnede yeniden hayat buluyor. Büyülü bir dünyanın kapılarını aralayan gösteri, sevgi, dostluk, sadakat ve insan doğası üzerine düşündüren bir hikaye sunuyor. İçerdiği mesajların yanı sıra gösteride kullanılan renkli kostümler de dikkat çekiyor. Bugüne kadar bir milyonu aşkın izleyiciyle buluşan Küçük Prens gösterisi bir Aralık'a kadar İstanbul Haliç Kongre Merkezi'nde sahnelenecek. Lady Gaga ve Bruno Mars aynı şarkıda buluştu. Yaptıkları düet dinlenme rekoru kırdı.
İki yıldızın birlikte seslendirdiği Die With a Smile adlı şarkı, dijital müzik platformunda bir milyar dinlemeye en hızlı ulaşan şarkı oldu. on altı Ağustos'ta dinleyiciyle buluşan şarkıyla ilgili olarak Lady Gaga, "Bu şarkıyı bütün gece ayakta kalarak yazdık ve kaydettik. Bruno'nun yeteneği anlatılamaz. Müzisyenliği ve vizyonu bir üst seviyede. Onun gibi kimse yok" ifadesini kullanmıştı. Bruno Mars ise Gaga ile çalışmak bir onur, o bir ikon ve bu şarkıyı büyülü kılıyor diyerek karşılık vermişti. Müzik listelerinde zirveye yerleşen düet, yılın şarkısı dalında Grammy ödülüne aday gösterildi. Lady Gaga aynı zamanda dünyanın en büyük müzik etkinliklerinden Coachella Müzik Festivali'nde sahne alacak. Gaga'nın yanı sıra Travis Scott, Green Day ve Post Malone gibi isimler de festival kapsamında müzikseverlerle buluşacak. Festival on bir yirmi Nisan tarihleri arasında düzenlenecek.
I don't wanna rock. So let's take it from the top, shall we?
elli yaşındaki pop yıldızı Robbie Williams, yeni filminde maymun olarak görünmesiyle ilgili bu yorumu yapıyor.
Ben dünyanın en büyük pop yıldızlarından biriyim ama oldum olası biraz az evrimleştiğimi düşünmüşümdür.
Yeşil ekran teknolojisinin çok daha geliştirilmiş bir versiyonuyla tasarlanmış bir maymun olarak tasvir edilen Williams, iki bin yirmi birden bu yana bu film için çalışıyor.
You're in that band?
yirmi altı Aralık'ta İngiltere'de gösterime girecek Better Man, tüm zamanların en büyük şovmenlerinden biri olan Williams'ın çok hızlı yükselişinin, dramatik düşüşünün ve dikkat çekici dirilişinin gerçek hikayesine dayanıyor. Şarkıcı, müzikal biyografisi Better Man'de yer alacak yeni single'ı Forbidden Road'u müzikseverlerle paylaştı.
I walked along a forbidden road. I had to know, where does it go?
Williams'ın Freddie Wexler ve Sasha Skarbek'le birlikte yazdığı parça filmin finalinde yer alacak.
I'm not the only one.
You tramped all the way from Minnesota.
Mükemmel. Şoke edici derecede dokunaklı.
I wanted to catch a spark.
Bu övgüler, Amerikalı müzik efsanesi Bob Dylan'ın hayatını anlatan A Complete Unknown adlı film için.
Hit heavy on the borderline.
Who wrote this?
Vizyona girmeden önce sinema yazarlarıyla buluşan film, eleştirmenlerden tam not aldı. Başrolünde Timothée Chalamet'in yer aldığı filme övgüler yağdı.
When the rivers freeze and summer ends.
Özellikle Dylan'ı canlandıran başrol oyuncusu Timothée Chalamet ve ona eşlik eden Monica Barbaro'nun filmdeki performansları çok beğenildi. Film eleştirmeni Scott Menzel, Chalamet'in oyunculuğunu yılın performansı olarak nitelendirdi.
I want to hear it.
Sinema yazarı Gregory Elwood ise filmi mükemmel ve şoke edici derecede dokunaklı olarak tanımladı. James Mangold'un yönettiği film, Bob Dylan'ın müzik yolculuğunun yanı sıra Joan Baez ve Pete Seeger gibi altmışlı yıllara damga vuran müzisyenlerle ilişkilerini konu alıyor. Merakla beklenen filmin iki bin yirmi beşte vizyona girmesi planlanıyor.
If you go with snowflake storm.
Nobel ödüllü Orhan Pamuk'un Şeylerin Tesellisi sergi serisinin üçüncüsü, Prag'ın önemli sanat mekanı Dox Çağdaş Sanat Müzesi'nde açıldı. altı Nisan'a kadar açık kalacak sergide Masumiyet Müzesi vitrinlerine, Pamuk'un yıllardır defterlere çizdiği resimlere ve çektiği fotoğraflara yer veriliyor. Haluk Bilginer'le başrolü paylaştığı Maria filmiyle gündemde olan Angelina Jolie yeni bir filme daha başlıyor. Moda dünyasının içinde geçecek Stitches isimli filmde Jolie, Paris Moda Haftası boyunca hayatları kesişecek üç kadından biri olan bir film yapımcısını canlandıracak. Televizyon figürü Tammy Faye'in hayatını anlatan müzikal beklenen ilgiyi görmedi. Elton John'ın müziklerini yaptığı Broadway müzikali Tammy Faye, yirmi beş milyon dolarlık maliyetini karşılayamadı. Müzikal ilk haftasında sadece beş bin yedi yüz otuz iki seyirciyle üç yüz yetmiş dört bin dolar gelir elde edebilmişti.
Ekranların en edebiyat sever köşesi En Kitaplık'tayız. Akıllı telefonlarda çok renk var, hareket var, evet, ama hala bizim için hayatın anlamının peşinden koşmanın en güzel enstrümanı edebiyat. Ve bunu en lezzetli şekilde ele aldığımız sevgili dostumuz Selahattin Yusuf'la, değerli edebiyatçı ve yazar Selahattin Yusuf'la beraberiz.
Merhaba Ömer.
Selahattin, yine kitaplığından çok ilgimi çeken bir kitapla çıktın geldin. Abdülhak Şinasi Hisar ve Boğaziçi Mehtapları. Sandallar, yakamozlar, şarkılar ve bir Boğaziçi medeniyeti.
Tabii, evet. Medeniyeti, bravo. Boğaziçi medeniyetini bilerek söylüyorsun tabii. Onun deyimi o. Ee, aslında şöyle. Diyelim ki sondan başlayalım o zaman, madem Boğaziçi medeniyeti dedin. Hakikaten öyle. Bu e, kavramı yerleştirmeye çalışan bir kitap bu. Arkadaşı Yakup Kadri hayranlıklarını belirten bir mektup yazıyor Abdülhak Şinasi'ye Boğaziçi mehtapları dolayısıyla. Ve orada bu Boğaziçi medeniyetini altını çiziyor ve bunu önemsediğini, yani bunu ne güzel ettin de bunu gündeme getirdin, böyle bir kavramsallaştırmada bulundun dercesine. Ve tabii dönemin en güzel şeyler tabii ki batıdadır ve onların altını çizerek biz kendimizi ifade edebiliriz eğilimine Yakup Kadri de kapılıyor. Ama bunda bir beis yok çünkü şunu söylüyor, yani tıpkı Venedik medeniyeti gibi bizim de niçin Boğaziçi medeniyetimiz olmasın demeye getiriyor.
Evet.
Tabii ki Boğaziçi'nin Venedik'ten üstün yanları çok fazla yani. Onun, onu biraz daha Yakup Kadri'den ve dönemin cesaretinden biraz daha yukarıda bir cesaretle ancak bugün söyleyebiliriz. Bir tarafa bunlar, e, bir kere Abdülhak Şinasi e, Proust diyen bir yazar olarak biliniyor Türk Edebiyatı'nda. Haklı bu yakıştırmayı yapanlar. Çünkü e, bir kere geçmiş zamandaki bir, e, geçmişte kalmış bir zamanı yeniden yakalamaya çalışıyor tırnak içinde Proust'un deyişiyle.
Geçmiş zamanların izinde, değil mi?
Evet, Proust'un deyişiyle.
Geçmiş bir Boğaziçi.
Tabii. Dolayısıyla yakıştırma doğru. Fakat tam bir Proustian yazar mı? Çok emin değilim. Proust daha çok daha önce yazmış olmasına rağmen sanki e, yani elli sene neredeyse önce yazmış olmasına sanki daha modernist bir yazar. Daha psikanalist bir yazar. Zaten Bergsoncu ama Bergsoncu tabii ki o Bergsoncu bizde Tanpınar Bergsoncu, Abdülhak Şinasi de Bergsoncu felsefi anlamda onu anlıyoruz. Yani o şey etkiyi anlıyoruz, kavruyoruz. Ama gene de Proust'un bazı özellikleri var.
Biraz önce Venedik'e karşı İstanbul'u korudum. Şimdi Abdülhak Şinasi'ye karşı da Proust'u biraz korumak zorundayım yani açıkçası. Harika bir yazar gerçekten Abdülhak Şinasi Hisar. Bizim Refik Halit'tir en büyük, Türkçeyi en büyük maharetle kullanan, diyelim ki bin dokuz yüz ellilerden öncesine baktığımızda. E, Abdülhak Şinasi Hisar'ın da geri kalır e, yanı yok ve olağanüstü bir fark ediş, kavrayış ve büyük bir zevk tabii ki yani. Ve bu klasik zevk olunca e, bu sefer Abdülhak Şinasi'ye hani aristokrat yakıştırması da yapılıyor. Bir konuşmasında e, değil yani bu e, doğduğu yerde büyümek, işte bir takım şeyleri, kıymetleri, değerleri taşımak aristokrat olmaklığın tamamı olmasa gerek demeye getirir ki doğrudur o da yani. Ama gene de eski zevki, klasik zevki korumaya dönük bu eğilimi onun aristokratvari bir şey taşı, dünya taşıdığını gösterir, ispatlar.
Aristokratsa da sanki o e, ayrıcalıklı deniyorduysa eğer, o dünyanın güzelliklerini, inceliklerini damıtmış e, ve o imkanları çarçur etmemiş bir aristokrat.
Tabii. Tabii ki. Bir şey söyleyeyim. Saint-Exupéry de aristokrasi taraftarıdır ve Fransız ihtilalini eleştirir. Bu dikkatleri açmak lazım yeniden zaten. İyi ki aristokrasi vardı ve o olsaydı daha iyi olabilirdi. Yani sınıfsal haksızlık tartışmasını bir tarafta bırakarak.
Tabii. Tabii.
Yani edebiyat perspektifinden.
Tabii.
Efendim, yazdığı dönem Boğaziçi Mehtapları tabii ki yani Osmanlı'nın yıkılışından iki yüz sene önceden başlayan bir şey, yanlış bilmiyorsam. Bunu hatırasında yaşatıyor Abdülhak Şinasi. Çünkü kitabın yazılışı bin dokuz yüz kırk ikidir ve Boğaziçi hatırladığı dönem ise kendi çocukluğudur. Yani Batı'da La Belle Époque dediğimiz, yani bin sekiz yüz yetmişlerden bin dokuz yüz on dörde kadar, hani diyelim ki Birinci Dünya Savaşı başlayana kadar güzel çağ dediğimiz. Bu aşağı yukarı bizde bin dokuz yüz sekizde bitmiştir e, bu güzel çağ. Fakat biraz daha geç başlamıştır. Yani bizde daha kısadır. O dönemi anlatır. Boğaziçi Mehtapları o dönemin tabii çok büyük bir özlemle anlatıyor.
Özlemle anlatıyor değil mi? Peki sevgili Selahattin, şunu sormadan sanırım hiçbirimiz edemiyoruz. bin dokuz yüz kırk iki yılının İstanbul'unda eski İstanbul'u, Boğaz'ı özlüyor yazarımız.
Tabii.
E biz şimdi ne yapalım o zaman?
Biz şimdi ne yapalım? Onu soracağını tahmin ettim. Evet. Ee, biz şimdi önce bin dokuz yüz kırk ikiye gitmek için çabalamalıyız bence.
Bir okuyalım önce.
<laughs> Önce bin dokuz yüz kırk ikiye gidebiliriz. Ama yani o şeye, Osmanlı Belle Époque güzel çağına gitmek için daha fazla sanki o Abdülhak Şinasi'nin rehberliğine her şeyden önce ihtiyacımız var diye düşünüyorum.
Gerçekten onun ışık tutması bizim için iyi bir başlangıç olacak.
Tabii.
Sevgili Selahattin, çok teşekkürler bize bu kitabı hatırlattığın için.
Tabii. Estağfurullah. Eyvallah.
Boğaziçi Mehtapları bin dokuz yüz kırk iki yılında Abdülhak Şinasi Hisar tarafından kaleme alınmış bir eser. Biz çok güzel bir şehirde yaşıyoruz. Bu kitabı okumaya sadece ihtiyacımız yok, zannederim hepimizin ödevi.
Tabii.
Ödev olarak okumamız gerekir.
Evet. Tabii.
Çünkü bu şehir daha iyisini hak ediyor gerçekten.
Çok teşekkürler sevgili Selahattin.
Ben teşekkür ederim.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.